Arkadaşlar, bugün buton kullanarak imaj nesnesinin kontrolünü öğreneceğiz. Onun için tekrar App Inventor arayüzüne giriyorum. Uygulamalar oluşturuna tıklayınca bir uygulama penceresi açılacak karşıma. Yeni bir proje açıyorum. Start New Project diyorum. En son açtığım proje her zaman karşıma geliyor zaten. Devam ediyorum. Start New Project diyorum. Burada buton ile imaj kontrolü diyorum. Türkçe karakter kullandığımız zaman gördüğünüz gibi sıkıntı çıkartıyor. O yüzden uygulamalarımızın isimlerinde Türkçe karakter kullanmıyoruz. Şimdi imaj kontrolü, imaj nesnesi ekliyoruz o yüzden. İmaj nesnesini atıyoruz. İmaj nesnemizin, yani bizim burada yapacağımız uygulama birkaç tane resim ekleyeceğiz uygulamamıza. İleri geri butonları olacak. Resimler arasında geçiş yapacak. Sonrasında bir de fotoğraf çekme özelliği olacak. Fotoğraf çek diyeceğiz ve çektiğimiz fotoğraf bu imajın içerisinde görünecek. Bunun için imajımızı tam ekran yapıyoruz. İmaj görüntümüz tam ekran olacak. İmajımıza tıklıyoruz. Height özelliğini, yani yüksekliğini fill parent yapıyoruz. Aynı şekilde genişlik özelliğini de fill parent yapıyoruz. Yani fotoğrafımız ekranımızda tam ekran olarak görünecek. Yine aynı şekilde buton kontrolünde yapacağımız için buton ekliyoruz. 3 adet buton ekliyorum. İleri, geri ve fotoğraf çekme butonu. Şimdi bunları tabii ki yan yana görünmesi daha güzel görünecek. O yüzden hizalama nesnelerimizden yan yana hizala nesnemizi alıyoruz. Buraya ekliyoruz ve butonlarımızı bu hizalama nesnemizin içerisine atıyoruz. Şimdi ben internetten 3 tane PNG resmi indirdim. İleri butonu ileri yazmak yerine ileri olan resmi yükleyeceğim. Geri fotoğrafı yükleyeceğim. Buraya da fotoğraf makinesi resmi yükleyeceğim. Yani fotoğraf çekilmesi gerektiğini anlayacağız buradan. Onun için internetten indirdiğim dosyaları hemen upload file yaparak buraya yüklüyorum. İleri PNG, OK. Yine aynı şekilde geri PNG ve bir de fotoğraf makinesi olan resmi yüklüyorum. Yine burada butonlarımızın isimlerini yazalım. Bu ileri butonu olsun, bu geri butonu, bu da fotoğraf çek butonu olsun. Fotoğraf çekin üzerine bakalım hangisi fotoğraf çekmiş. Şu anda seçili olan. Bunun ismini değiştirelim. Bunun ismi çek olsun. Yani fotoğraf çekmemizi sağlasın. Yine bunun ismi ileri butonu, rename ileri diyelim. Ve bu butonumuzun ismi de geri.
Bunların üzerinde yer alan gerinin üzerinde geri PNG yer alacak. Yani geri seçiliyken buradan imajını geri JPG yapıyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi çok fazla büyük olduğu için resim, burada bunu bir sınırlandırmamız gerekiyor. Yine geri seçiliyken burada sağ tarafta yüksekliğini 20 piksel ve genişliğini de 50 piksel yapıyorum. Bunu deneyerek yapmamız gerekiyor. Ben ne kadar büyüklükte olmasını istiyorsam o kadar yapıyorum. Altındaki yazı hala kalmaya devam etti. Alttaki yazıyı, yani butonumuzun üstünde sadece resim olsun, yazı olmasın istiyorum. Onun için yazıyı siliyorum. Aynı şekilde ilerinin içerisindeki imaj da ileri PNG olacak. OK diyorum. Yine aynı şekilde bunun da yüksekliğini 20 piksel, genişliğini 50 piksel olarak ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi yine yazısını buradan silmem gerekiyor. Siliyorum. Burada yine fotoğraf makinesi resmi yüklemiştim. İmajını cam JPG yapıyorum. Genişliğini, yüksekliğini 20 piksel, genişliğini de yine 50 piksel olarak ayarlıyorum ve buradan yazısını siliyorum bunun da. Bütün ayarlarımız tamam. Yalnız bu simgeler ortada görünmesini istiyorum. Bunun için Horizontal Arrangement'ı öncelikle screen'in içerisinde bunu center yapıyorum. Yani ortalı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bütün nesnelerimiz ortada. Şimdi biz buraya eklememiz gereken her şeyi ekledik. Yalnız kameraya tıkladığımız zaman kamera sensörünü, yani telefonumuzun kamerasını çağıracağı için buradan medyadan kamerayı da eklememiz gerekiyor. Kamerayı tutuyorum, ekranıma sürüklüyorum. Yalnız kamera ekranımda yer almadı. Sağ tarafta görüyorum geldiğini. Yine alt tarafta görüyorum. Bazı nesnelerimiz ekranda görünmüyorlardı. Yine aynı şekilde kameramızı da buraya eklemiş olduk. Şimdi gelelim kodlamasına. Kodlamamızda ilk önce fotoğraf çekme özelliğini ayarlamak istiyorum. Bloğa geliyoruz. Blok kısmına. Nasıl fotoğraf çekip imajın içerisine yerleştirebiliyoruz çektiğimiz fotoğrafı. Bunu göstermek istiyorum. Öncelikle bakın burada kameranın özelliği var. Kamera özelliği. Kamera özelliğinden önce biz fotoğraf çekme butonuna tıkladığımız zaman kamerayı çağırmamız gerekiyordu. Çek nokta çek nokta click, yani çek butonuna tıklandığında özelliğinde kamerayı çağırmam gerekiyor. Diyorum ki çek butonuna tıkladığında kamerayı çağır.
Evet, çek butonuna tıklandığında kamerayı çağır dedik. Kamerayı çağırıp ne yapacak peki? Kameraya geliyoruz. Kamera fotoğraf aldığında, yani ben kamera açılıyor. Bir telefonumuzun kamerası açılıyor çek butonuna tıkladığımızda ve kamerayla aldığım fotoğrafı ne yapacağım? Buradaki imaj nesnesinin içerisine ekleyeceğim, atacağım. Şimdi bakın, imaj nesnesinin picture'ı, yani resim özelliği ne olacak? Bizim çektiğimiz fotoğraf olacak. Buradaki imajı alıyorum, buraya yapıştırıyorum. Yani diyorum ki ben kamera butonuna tıkladığım zaman kamerayı aç ve kameradan çekilen resmi imaj nesnesinin içerisine resim olarak yerleştir. Peki bizim bu uygulamamız şu anda çalışıyor mu? Bunu hemen QR kodla denemesini yapalım. QR kodla denemesini yapalım. Evet, QR kodu okuttuk. QR kodu okuttuk. Bakalım ekranımızda nasıl görünecek. Ekranımızı biraz küçültelim. Şöyle. Bakın aşağıda nesnelerimiz yer alıyor. Kamera butonuna tıkladığım zaman telefonumun kamerası açıldı. Telefonumun kamerasından fotoğrafı çekiyorum. Evet, fotoğraf çektik. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi fotoğrafım benim imajımın içerisine yerleşmiş oldu. Bu yan olarak yerleşti ama bunun ayarlarını daha sonra yapacağız. Şimdi ben sadece fotoğraf nasıl çekilir, oraya nasıl yerleştirilir bunu göstermek istedim. Şimdi daha önceden burada ileri geri butonlarımız var. İleri geri butonlarımızda bizim diyelim ki resimler ekledik 4-5 tane. Bu resimlerin içerisinden ileri diyerek geçiş yapmasını istiyorum. Geri diyerek de geri butonuyla geri gitmesini istiyorum. Bunun için de daha önceden benim indirdiğim 4 tane resim vardı, manzara resmi. Bunları yüklüyorum. Bakın burada 4 tane manzara resmi var. Farklı farklı resimler. 1.jpg. Olması kolay olsun diye isimlerini çok kolay bir şekilde verdim. Buraya uzun uzun isimler verirsek kodlarken sıkıntı yaşayabiliriz. Ve en 4.jpg'yi yükleyerek bütün resimlerimizi yüklemiş olduk. Şimdi ileri butonuna tıkladığım zaman öncelikle bizim uygulamamız ilk açıldığında, yani ekran yüklendiğinde, uygulama yüklendiğinde ekrana gelen imajın içerisinde bir resim olsun istiyorum. Bomboş gelsin istemiyorum. İmajın gelen picture, yani Uygulamam ilk açıldığında her zaman birinci resim gelsin istiyorum. Onun için şuraya hemen bir nokta JPG, az önce boştu gördüğünüz gibi. Artık uygulamam her açıldığında öncelikle bir nokta JPG resmi yüklenmiş olarak gelecek. Bunun dışında ileri butonuna tıklandığında şunu yapıyorum. İleriye tıkladığımda şu kontrolü yapmam gerekiyor. If bloklarını kullanarak kontrol yapmam gerekiyor. Image Picture'ın içinde birinci resim varsa, ilk açıldığında her zaman birinci resim oluyor tabii ki. Birinci resim varsa ikinci resim gelsin. İkinci resim varsa üçüncü resim. Üçüncü resim varsa dördüncü. Dördüncü resim varsa birinci resim gelsin istiyorum ileriye bastığımda. Aynı şekilde geriye bastığımda da birinci resim varsa dördüncü, dördüncü resim varsa üçüncü resim, üçüncü resim varsa ikinci resim gelsin şeklinde kodlama yapmam gerekiyor. O yüzden bu kontrolü yapmamız gerekiyor burada. Şunu yapıyoruz. Bunu logic'le kontrol ediyoruz. Yani sayısal bir kontrol değil çünkü bu. Sayıları eşitlemiyoruz. İmajın picture özelliği, yani imajın picture'ında, imaj 1'in picture'ında eğer bir nokta JPG varsa, yani birinci resim varsa, diyorum ki ne olsun, birinci resim varsa o zaman bunu kopyala diyelim. İmaj 1'in resmi 2 nokta JPG olsun. Aynı şekilde bakın bunu kopyala diyorum. Eğer burada 2 varsa, 2 varsa burada olacak olan resim 2'den sonraki resim olacak. Yani 3 nokta JPG olacak. Yine aynı şekilde burada bir else if daha yapmamız gerekiyor. Bir else if daha yapmamız gerekiyor. Yine burada aynı şekilde eğer imajın içerisinde 3 resmi varsa, 3.jpg isimli resim varsa buradaki imaj ne olması gerekiyor? 4 olması gerekiyor. Zaten değilse de 4'tür. Yine aynı şekilde o zaman 1 gelmesi gerekiyor. Else if'i koymama gerek yok. Ondan sonraki tek şart zaten 4 olmasıydı. 4 ise de birinci resim gelmesi gerekiyor. İleriye her tıkladığımda. İsterseniz bir de geriyi yapalım. Geri de aynı şekilde bunu kopyala diyelim. Duplicate diyelim. Yani bunun tam tersini yapacağız burada. Burada geri butonu diyoruz. Geriye tıklandığında imaj 1'in picture'ı 4 ise 3 olacak. Bir önceki resim 3 olacak. 3 ise 3 ise 2 olacak. 2 ise
1 olacak.
Evet, 2 ise de 2 ise 1 olacak. Onun dışında her türlü, yani zaten 1 ise de ne olacak? 4 olacak. Bakın artık kodlama kısmı bitti. Bir deneyelim bakalım bir eksiklik var mı? Yine burada bu hemen biz QR kodumuzu açarak QR kodumuzu taratarak uygulamamızı bir kontrol edelim. Uygulamamız gerçekten istediğimiz gibi çalışıyor mu? Bir kontrolünü gerçekleştirelim. Uygulamamız yükleniyor şu anda. Evet, uygulamamız yüklendi. Bir numaralı resmim buydu. Bir numaralı resim, ileri butonuna tıklıyorum. İleriye bastığımda bakın 4 numaralı resim ve 1 geldi. Tekrar geriye bastığımda 4 numaralı resim geliyor. Yani ileriye her bastığımda bir sonraki, eğer 1 ise 2, 2 ise 3 gibi sıradaki resmin gelmesini sağlıyorum. Geriye bastığımda da geride olan bir önceki resmin gelmesini sağlıyorum. Kameraya tıkladığımda da telefonumun kamera özelliği açılıyor ve fotoğraf çektiğimde çektiğim fotoğraf ne yapıyor? İmaj nesnesinin içerisine yerleşiyor. Yine aynı şekilde bundan sonra tekrar ileriye tıkladığımda birden başlayarak, çünkü her türlü ne demiştik? 1'e bastığında, ileriye bastığında önce eğer içinde farklı bir resim varsa her diğer şartlarda birinci resim gelecekti. Birinci resim geliyor. Evet, buton kontrolü ile imaj nesnesinin buton kullanarak imaj nesnesinin kontrolü bu şekilde. Bunu daha da geliştirebilirsiniz kendiniz. Farklı imaj nesnesini, mesela buton kontrolüyle imaj nesnesini büyütüp küçültme, döndürme imaj nesnesi. Mesela az önce fotoğrafı yan çevirmişti. Döndürme özelliği ekleyebilirsiniz. Bunları kendiniz uygulamaları, butonları, oradaki kodları deneyerek düzenleyebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kolay gelsin.